Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bunu arkadaşlar YouTube'a atacağım. Yani <laughs> zaten onun için çekiyoruz. Başka nereye atabilirim? Instagram'a mı atacağım? Saçma bir şey oldu. Neyse. Arkadaşlar uçağa bindik. Uçağın sahibi bak Pro Adem bak çıktı zaten orada RP. Biz çıktım. 50 52 RP. Arkadaşlar uçağın sahibi olamadık bu arada. Neyse. Arkadaşlar işaretlediğimiz yere arkadaşlarımızla atlayacağız ve orayı bir temizlemeye başlayacağız arkadaşlar. O zaman başlayalım gitsin. Hop atlıyorum. Ay atladık. Neyse tamam. Arkadaşlar boş verin, oraya atlamıyoruz bu arada. Arkadaşım dedi ki son anda oraya atlamayalım dedi. Şapak rankımız düşer dedi. Şu kale diye bir yer var bak, oraya gidiyoruz.
Abi böyle geldim ya.
Kale var şurada arkadaşlar, oraya gidek dedim. Gidelim ve görelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kozmik arkadaşımız, Kadir arkadaşımız. Burada Kadir'in arkadaşlar kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar benim de kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizden tek ricam bu. Arkadaşlar hoppa. O, ay ne oldu lan orada? Hoppa. Arkadaşlar indik arkadaşlar. Orayı herhalde biraz kestik. Videodan küçük bir bölüm kestik arkadaşlar. O yüzden orası öyle oldu. Kusura bakmayın bu arada arkadaşlar. Burayı kesmek zorundayız. Bir arkadaşımın orada çok sesi geldi. Arkadaşlar DP bulduk ama DP o kadar güzel bir silah değil yani DP. İşte arkadaşlar şu an gidiyoruz. Bandaj. AKM süper de almadım. Süper bir silah AKM. Alayım mı la? Almayayım. Arkadaşlar görevim var. O yüzden yakın mesafede bu elimdeki silahla, uzak mesafede AKM diyor işte DP ile oynayacağım. O yüzden almadım. Arkadaşlar şu an gördüğünüz Thompson'la da görevim var normalde. RP görevi yani Royal Pass görevi. Yapmadım arkadaşlar. Kozmik arkadaşımız bu arada AFK. Ama ilerlerinde arkadaşlar çok güleceksiniz. Arkadaşımın sesi size gelmiyor ama biz bazen onun sesi bana geliyor. Kamera şu an buraya gelmiyor arkadaşlar. Bak birazdan çok komik bir şey yapacağız. Arkadaşlar videoyu az ileri alabilirdim. Ay, az kapatabilirdim. Kapatmayacağım. Maç bitene kadar arkadaşlar oynayacağız. Gidiyorum. Dur.
Dur arkadaşlar, yazdık. Size yazmadık arkadaşlar bu arada. Arkadaşıma yazdık, neyse. Arkadaşlar gidiyorum şu an. Gidiyorum. Arkama bakmadan gidiyorum lan. Ne güzel gidiyormuşum, tamam neyse.
Merhaba. Merhaba.
Arkadaşlar bu arada Among Us videosu eğer istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olun. AMG Among Us yani AMG yazın arkadaşlar. Among Us videosu da tek bir arkadaşımızın şeyinde arkadaşlar Among Us videosu çekeceğiz. Bizim Among Us videolarında katil şey olduğumuz zaman neydi onun adı? Unuttum arkadaşlar ama neyse. Neydi? Katil olduğumuz zaman arkadaşlar katil diyelim biz ona ufaktan. İşte kanka arkadaşlar o zaman kanka işte arkadaşlar o zaman ben bazen öyle şimdi hiç kimseyi kesmiyorum ama en sonunda kesiyorum arkadaşlar. Her zaman kesmiyorum. Bir odaya kilitliyorum birini, 3 kişiyi kesiyorum. Ondan sonra ondan çıkarken kapıyı kilitliyorum. Onu da kesiyorum. 2 kill geliyor zaten. Anladınız mı arkadaşlar? O yüzden arkadaşlar Among Us videosu isteyenler de AMG yazsınlar arkadaşlar hızlıca. Bu videoya AMG yazdığınız zaman arkadaşlar Among Us videomuz geliyor arkadaşlar. Yorumlara bakıyorum arkadaşlar ben. Ha, yazamayanlar beğeni atabilir. Yazamayanlar arkadaşlar beğeni atabilir. Onları nereden atacağımı ben bilmiyorum. Bu arada bakarsınız siz. Yapamayan Instagram'dan bana ulaşabilir. Adem Bektaş diye Instagram sayfama girebilirsiniz. Arkadaşlar burayı keseceğim normalde ama kesmedim arkadaşlar sizin için. Bu video olursa çok güzel olacak. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar M4, MA1 falan filan umurumda değil artık. Ama deep oynamam biraz yanlış benim, o farkındayım. Tamamdır arkadaşlar, arabamıza binelim. Kadir arkadaşımız gelmiyor herhalde. Gelsen lan. Top diyoruz arkadaşımıza. Biz birbirimize hep kısacası top diyoruz arkadaşlar. Siz benden örnek almayın. Kozmik arkadaşımızı patlatmadık. Neden? Ben de bilmiyorum. Neyse hadi.
Korkaklar anlamaz biz ölüme aşık olanlar. Vatan toprağı için biz can verip can alanlar.
Patlat
Şehidin bir damla kanına gökyüzünü yakacağız.
arkadaşlar. Sağlık arkadaşlar.
İnsan büyür beşikte, mezarda yatmak için.
Arabayı
Kahramanlar can verir, yurdu yaşatmak için. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı.
Tamam.